Kaldırılan mobil korku oyunları 1. Hotel Insanity. Hotel Insanity, Granny ve Slendrina gibi oyunları yapmış developer'in 8 Temmuz 2016'da Play Store'da yayınladığı oyundur. Oyunun amacı manyak adı verilen 3 lavuktan terk edilmiş bir otelde kaçarak hayatta kalmak için uğraştığımızdır. Ayrıca oyunda açlık barımız vardır ve bu barı doldurmak için elma yemeliyiz. Elma almak için ise etrafta bulunan paraları toplayıp elma otomatına atmalıyız. Oyunda elma canavarı denilen şu şerefsiz elmalarınızı çalar, buna dikkat edin. Yanlış çevrilmiş haberiniz olsun. Oyun 24 Eylül 2018'de Play Store'den kaldırılmıştır. Oyunun kaldırılma sebebi bilinmemektedir ama büyük ihtimalle çok popüler olmamağından kaynaklı büyük ihtimalle ilk kez duyuyorsunuz. İlk kez duyanlar yoruma yazsın. Bu arada oyunu kadan indirebilirsiniz ama virüs girebilir, ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları 2. The Dark Internet. Oyunun çıkış tarihi 28 Ocak 2019. Oyun ne zaman kaldırıldı bilinmiyor ama 2023 son zamanlarında vardı ama 2024 ve 2025'te yoktu. Oyunun geliştiricisi maalesef oyunun kaldırılması hakkında bilgi vermediği için neden ve ne zaman kaldırıldığını bilmiyoruz. Oyunun kaldırılması hakkında bunlar olmuş olabilir: oyundaki müzikler yüzünden telif yemiş olabilir, oyundaki şiddetten dolayı kaldırılmış olabilir, cidden fazlaydı veya kişisel bilgilerin güvenliğinden olmuş olabilir veya oyunun geliştiricisi keyfine göre silmiş olabilir. Oyunda şu lavuktan kaçarak birini kurtarıyoruz. Bu kişi ya kardeşimiz ya arkadaşımız ya da eski bir hacker partneri, bilmiyoruz. Oyunda adamı araştırıyoruz, kaybolan kişiyi bulmak için sitelere giriyoruz, etraftaki elemanlardan korunuyoruz ve kızı kurtarıyoruz. Şu kedilere ayrı dikkat edin, yakalarsa bırakmaz. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz, virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları 3. Slenderman Rise Again veya Slenderman Stands. Oyun 13 Aralık 2013'te Granny ve Slendrina oyunlarını yapan developer tarafından yapılmıştır. Oyun 2015'te iOS'ta ismini Slenderman Stands diye değiştirmiştir. Oyun 3 Ağustos 2016'da Play Store'den kaldırılmıştır. Ama eğer zenginseniz ve iPhone'unuz varsa hala oynayabilirsiniz. Oyunda Slenderman karşınıza çıktığında kafanızı çevirerek canınızı kurtarıp 8 kağıt parçası buluyorsunuz. Oyunda 2 harita var, tarla ve köy. Bu arada oyunda Slendrina var, jumpscare atıyor. Oyunun Play Store'den kaldırılma sebebi telif sorunları, oyun lisanslı değildi. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama sonra telefonunuzda Truva atları geziyorsa ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları 4. Scary Child. Scary Child, 17 Nisan 2018'de Scary Teacher oyununu yapmış K. Games tarafından piyasaya sürülmüştür. Oyunda şu elemandan kaçarak görevleri yapıyoruz. Elemanın bu yaşta villası var, helal olsun. Oyunda 10 tane görev var zaten, bu firmanın diğer oyunlarına da bakarsak hep görev odaklı, örnek olarak Scary Teacher verilebilir.
Bu gerizekalı bazen osuruyor ama 2 saat sürüyor, osurduğu zaman burnunuzu kapamayı unutmayın. Oyunun neden kaldırıldığını firma söylememiş, bunlardan biri olabilir. Şiddet öğelerinden kaldırılmış olabilir, müziklerden telif yemiş olabilir. Oyunda zararlı yazılımlar olabilir veya oyuna 2 yıldır güncelleme gelmediği için Play Store'a kaldırmış olabilir. Son güncelleme 2021'de gelmiş. Geliştirici keyfinden silmiş olabilir. Ne zaman silindiği bilinmiyor ama 2023 ila 2024 arasında silinmiş olabilir. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları 5. Scary Water. Oyun 20 Eylül 2017'de Scary Teacher oyununu yapmış K. Games tarafından piyasaya sürüldü. Oyunda Bele adlı, evet yanlış duymadın, adamın adı B, karısı hasta olup öldüğünü görünce çileden çıkar. Karısının kedisini öldürür, karısının eski eşini öldürür ve et için insanları ve hayvanları öldürmeye karar verir. Bu adamın gözleri kör mü, dibine kadar gıdıyor görmüyor. Arkadaşlar, iPhone'unuz varsa hala oynayabilirsiniz. Oyun 2022'de kaldırıldı ama 2023'te yeniden yapıldı. Ancak henüz geri dönmedi. Arkadaşlar, oyun sadece Türkiye'de olduğumuz için görünmüyor olabilir, iPhone olanlarda zaten var ama oyun yeniden yapılmış galiba ve Türkiye serverı yok. Bu arada oyunda 10 tane görev var. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları 6. Scary Boss. 2022 yılında Scary Teacher oyununu yapmış SYK Games tarafından piyasaya sürüldü. Oyunda şerefsiz bir patronunuz vardı ve ona şakalar yapıyorduk. Oyun 2023 yılının Haziran ayında hem App Store'dan hem de Play Store'den kaldırıldı. Kaldırılma nedeni ise yapımcının oyuna güncelleme getirmemesiydi ama zaten geçen yıl çıkan oyunu güncelleme gelmiyor diye kaldırmaları saçma olmuş. Oyunda toplam 15 tane görev vardı. Bu firmayı biliyorsanız zaten oyunlarının görev odaklı olduğunu biliyorsunuzdur. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları 7. Scary Vampire. Oyun Ekim 2017'de çıkmıştır ve 2018-2019 arası kaldırılmıştır. Oyunda şu elemanın malikanesinde görevleri yapıyoruz. Bu oyunu Scary Teacher yapan kişiler yapmış, zaten başında Scary varsa büyük ihtimal bu firma yapmış oluyor. Oyunun neden kaldırıldığı bilinmiyor ama büyük ihtimalle az ilgi duyduğu için veya güncelleme gelmediği içindir. Oyunda 10 tane görev var. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Bir de uzun videolarıma bakar mısınız? Kaldırılan mobil korku oyunları 8. Dead by Daylight Mobile. Oyun 16 Nisan 2020'de piyasaya sürülmüştür. Oyunda 4 kişi kaçmaya çalışırken bir tane katil o 4 kişiyi öldürmeye çalışır. Oyun 16 Ocak 2025'te kaldırıldı. Kaldırılma sebebi şirketin oyundan az kar etmesi ve farklı politikalara yönelmesi. Oyunda 26 farklı katil vardı. Oyunu bilgisayardan oynayabilir veya APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Bir de Mart ayında sunucuları kapatıldı, haberiniz olsun.
Kaldırılan mobil korku oyunları Part 9. Psikopat Hunt. Bu arada bu seriye bir aydır video gelmiyormuş, yeni fark ettim. Oyun 19 Ekim 2018'te Calypso tarafından piyasaya sürülmüştür ve 4 Nisan 2019'da kaldırılmıştır. Oyunun kaldırılma sebebi Keplerians oyunu satın alıp Mr. Meat'e dönüştürmüştür. Zaten fotolara bakarsanız anlarsınız, haritalar bayağı bir benziyor. Ben Play Store'da iki tane oyun buldum ama resmi değiller. Oyunu APK'dan veya Play Store'daki o uygulamalardan oynayabilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 10. Grandpa. Oyunun çıkış ve kaldırılış tarihi çok tartışmalı. Son güncelleme 26 Aralık 2018'de gelmiş, büyük ihtimalle 2019'un ilk dönemlerinde kaldırıldı. Çıkış tarihi ise APK sitelerinden bakarsak 2018 Mayıs ile Haziran arasında olduğu söylenebilir. Oyunda bir dededen kaçıyordunuz. Bu dede Granny serisindeki ile aynı isimde ama o değil, klasik mobil korku oyunu bulmaca korku türünde. Oyunun kaldırılma sebebi bilinmiyor. Benim tahminim developer telif attı ve aynı isimli karakteri Granny serisine getirdi. Bu arada bu benim tahminim, resmi değil. Oyun hakkında çok az bilgi var internette, o yüzden çok bir şey bulamadım. Oyun bu arada hala Steam'de var, 4 dolar bir şey. Oyunu isterseniz bilgisayardan oynayabilir, yani güvenli şekilde oynayabilir veya APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 11.
Bebek Teacher.
2019 Mayıs-Haziran arasında piyasaya sürülmüştür. 2019 sonu 2020 başları arasında kaldırılmıştır. Geliştirici keyfinden kaldırmış ama ben öyle düşünmüyorum. Bence Keplerians telif atacağını söyleyip kaldırtmış olabilir. Çünkü haritalara bakarsanız neredeyse kopyası olduğunu anlarsınız. Zaten çoğu kişi benzeri oyun olarak biliyor. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 12. Oyunun ne zaman çıktığı ve kaldırıldığı bilinmiyor. Kasım 2018'den beri malum APK sitesinde var ama Play Store'da yayınlandı mı bilinmiyor. iOS'a ise Haziran 2019'da gelmiş. Oyunda şu zarganadan kaçıp bir şeyler yapıyorsunuz, hikayesini yazmaya üşeniyorum. Oyun iOS'ta var fakat girilmiyor. Oyunu ya malum siteden ya da Steam'den indirebilirsiniz. Arkadaşlar, son zamanlarda uzun videolar çok az izleniyor. Sizden ricam bir 5-10 dakika izlemeniz, tabi isterseniz izleyin ve son olarak şunu söyleyeyim, virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 13. Grandpa Island Escape Game. Oyun 2018'de çıkmıştır. Ne zaman kaldırıldığı bilinmiyor ama 2025 yılında çekilen videolarda Play Store linki var. Oyun zamanında çok popülerdi, hatta 20 milyon izlenen videosu bile vardı. Tabi bu kadar popüler olmasının bir sebebi vardı.
Oyunun neden kaldırıldığı bilinmiyor ama telif hakkı yüzünden kaldırılmış olabilir çünkü Scary Stranger'in ana karakterinden kaçıyoruz. Videoyu çekerken fark ettim, hala insanlar oyunu oynuyorlar. Arkadaşlar kısa videolara yönelebilirim çünkü kanal çöktü. Bu arada uzun videolarıma bakar mısın söylemeden geçmeyeyim, virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 14. Watcher X. Oyunda bir kasabın evinden kaçmaya çalışıyoruz. Oyun 6 Ekim 2018'de çıktı. Neden ve ne zaman kaldırıldığı bilinmiyor. Oyun niçin kaldırıldığı hakkında bilgi yok, telif hakkı sebebi olabilir ama bence geliştirici desteği kalktığı için kaldırıldı. Oyun 2018'de çıktı. Son video 4 yıl önce, insanlar unuttuğu için kaldırılmış olabilir. Bu arada bu oyun bayağıdır benden isteniyor, birkaç kişi tarafından geç yaptığım için kusura bakmayın. Arkadaşlar bu seriye ileride devam edeceğiz. Her gün bir tane gelebilir, zaten kanalın ilk serisi, o yüzden bildiğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Bu arada uzun videolara da bakar mısın? Bu arada hemen serinin en önemli cümlesini söyleyeyim. Virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 15.
Ghosty Scary Stickman.
Oyunda Mystery ve Escape diye iki oyun modu bulunur. Oyunda bulmacaları çözerek bir evden kaçıyoruz. Oyunda bizi kovalayan bir hayalet ve bir iskelet var. Bu oyun hakkında beni en çok şaşırtan bilgi oyunu Zeka Games yapmış. Hatta ilk oyunu bile olabilir. Çünkü 2017 Temmuz ayında çekilen videolar var. Scary Teacher ise 2017 Haziran ayında çıktı. Oyun 2017'de ne zaman çıktı veya ne zaman kaldırıldı diye hiçbir bilgi yok ama son güncelleme 2020'de olmuş. Oyun bence geliştirici desteği çektiği için kalktı çünkü son video 6 yıl önce çekilmiş. Yani insanlar unuttu. Bu arada şunu söylüyorum, bu video isteyen kişi oyun bulamadığım için yaptım, yoksa yapmazdım. Emir verir gibi yorum yapma. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 16.
Scary Kidnapper 3D.
Oyunda kaçırılıyoruz ve evin sahibi evden çıkınca kaçmak için bulmacaları çözüyoruz. Oyunda 10 tane bölüm var. Oyun 22 Eylül 2017'de çıkmış ve 18 Ağustos 2018'de kaldırılmıştır. Kaldırılma nedeni bilinmiyor. Bana göre kaldırılma amacı yeni çıkacak olan Scary Stranger oyunuydu. Çünkü harita ve karakterler aynı. Yeni oyun için eski oyunu silmiş olabilirler. Zaten geliştirici kendi kaldırmış. Oyunda bir şey fark ettim, bir sürü bulmaca var. Adam diğerleri gibi anahtar koymak yerine bulmaca koyup işi ileri seviyeye taşımış. Zaten bu Zeka Games çoğu oyununa bu adamı koyuyor. Arkadaşlar bu arada 20. bölüme gelince uzun videolara tekrar başlayacağım. Zeka Games'in bir sürü kaldırılan oyununu buldum.
Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 17.
Scary Granny Horror Game 2018.
Oyunda bir teyzenin evindeyiz, evdeki vazo, dolap gibi eşyalardan ruh çıkarıyoruz. Bu da farklı bir konseptmiş, baya beğendim, sektörde hep aynı şeyleri görmekten bıktım çünkü. Oyun 2018'de çıkmıştır ama ne zaman kaldırıldığı bilinmiyor. Oyunun kaldırılma sebebi büyük ihtimalle tutmaması ama telif ihtimali de var. Çünkü Granny ile aynı konseptte. Sadece o ruh çıkarma kısmı var. O da görevli sistemden dolayı. 10 tane görev yani bölüm var. Oyunu Zeka Games yaptı. Zaten sıkı takipçimseniz anlamışsınızdır. Bu arada Zeka Games yani Scary Teacher'ın yapımcısına teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bu seri ayakta, yoksa 10. bölümde biterdi. Bu arada şu lavuğa aşırı gıcık oldum, milleti ikiye bölüyor şerefsiz. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 18.
Scary the Horse Force 3D.
Oyunda hayaletlerden kaçarak bulmacaları çözüyoruz. Oyunda 15 tane görev var. Oyun 2017'de çıktı ama hangi ayda çıktığı bilinmiyor. YouTube'da Eylül 2017'de çekilen videolar var. Bu yüzden 2017 Ağustos'ta çıktığını tahmin ediyorum. Ne zaman kaldırıldığı ise cidden sır gibi. Hiçbir yerde geçmiyor. Ben 2019 diye tahmin ediyorum, sen de tahminini yorumlara yaz. Oyunun neden kaldırıldığı konusunda ise geliştirici desteğinin kalktığını söyleyebilirim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bundan sonra geliştirici desteği kalktı sebebini çok göreceksiniz çünkü bunlar popüler oyunlar değil. Oyunu Zeka Games yapmıştır zaten, Scary ile başlamasından ve görev sisteminden anlamışsınızdır. Bunlar ne yav? Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 19. Scary Witch 2017. Oyunda cadının evinde korkunç sesler geliyor ve içeri geliyoruz, cadı evi korurken biz de iksirlerini bozuyoruz. Oyun 2017'nin ortasında çıkmış, 13 Eylül 2019'da kaldırılmıştır. Kaldırılma sebebi şiddet olarak gösteriliyor ama o kadar Granny Evil'lan varken bunu şiddetten kaldıracak değiller. Bence sadece sebep göstermek için söylediler. Geliştirici desteği kalktığı için yaptıklarına eminim. En çok izlenen video 10.000'i geçmemiş. Böyle tutmayan bir oyun için kimse uğraşmaz. Oyunu o yüzden kaldırdılar bence. Oyunu Zeka Games yapmıştır zaten, Scary ile başlamasından anlamışsınızdır. Oyunda 10 tane bölüm var. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam. Kaldırılan mobil korku oyunları Part 20.
Child Returns.
Oyun Scary Child oyununun devamıdır. Oyunda çocuğa bakıyoruz. Elma veriyoruz, top veriyoruz vesaire, böyle normal görevler var diğer oyunlara göre çünkü bunun diğer oyununda lavuğun evini patlatıyorduk. Artık malikane yerine apartmanda yaşıyor ama yaşı daha küçük duruyor, eleman 5 yaşında apartman 10 yaşında malikane alıyor, helal olsun. Oyun 2023'te çıkmış, ne zaman kaldırıldı bilinmiyor ama bence 2024'te kaldırıldı, sen de yorumlara kendi tahminini yaz. Oyunun kaldırılma sebebi bence geliştirici desteğinin kalkması çünkü oyun beğenilmedi.
Bence de baya kötü oyun. Bu görevler çok normal, özellikle Scary Teacher'daki görevleri düşünce bu görevler çok normal kalıyor. Bir de oyunu Zeka Games yapmış ama başına Scary koymamış eşek oğlu eşek. Oyunu APK'dan indirebilirsiniz ama bence indirmeyin, bok gibi oyun ama yine de söyleyeyim, virüs girerse ben karışmam.